Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video hepinize hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Bakın en başta söylüyorum. Abone olmadıysanız çok şey kaybedersiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve takipte kalın. Bomba videolar geliyor arkadaşlar. Çok seveceksiniz videoları. Şimdi geldim e, Eşrefpaşa Hastanesi ve Mezarlıklar Müdürlüğü var yukarıda. Hemen onun ara sokağından böyle aşağı doğru sallandığınız zaman sarı güzel bir minibüs göreceksiniz. Onun içinde ustamız hanımıyla beraber böyle güzel bir ciğer e, kavurma yapıyor. Antep usulü, hakiki Antep usulü böyle. Artı kebabı da var, tavuğu da var. Ben buraya bir kebap bir de ciğerini merak ettim. O yüzden geldim. Şimdi içeri geçeceğiz. Hem kendileri size tanıştıracağım hem de güzel bir kebap ve ciğer sevası yapacağız. Hadi hazırlanın. Çok güzel bir videoya başlıyoruz. Bu nasıl mekan Allah aşkına, bak bulduğum mekanlara baksana. Ya burada gelip de yemeği nasıl yemeyeceksin? Bak bana diyor ki gel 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 Emre gel gel. Burada güzel bir ciğer ye, güzel bir kebap ye diyor gitmeden. Vallahi dayanamıyorum arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Cihan Usta kolay gelsin.
Hoş geldin Emre kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, ben deyim. Nasıl gidiyor işler abi?
Çok şükür.
Yine koşturmacı devam.
Koşturmaca devam. İnsanları mutlu etmek beni sevindiriyor.
Ne kadar güzel, ne mutlu. Ablacığım kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Çok şükür elhamdülillah.
Şimdi abi her şey burada bildiğim kadarıyla Antep usulü değil mi?
Hepsi Antep usulü.
Heh, sen her Anteplisin.
Ben Antepliyim.
Hı hı. Peki abi şimdi kebaptan biraz bahsedelim. Hakiki zırh kıymasın bu abi.
Hakiki zırh kıyması yüzde yüz kuzu.
yüzde yüz kuzu. Dana eti kullanmıyor musun abi?
Dana kullanmaz.
Çünkü İzmir'in halkı biraz danaya daha fazla yoğunluk gösteriyor bildiğin gibi.
Bu, bu bizim bildiğimiz doğunun kuzusu, karkas kuzu.
Heh, kuzu eti kullanıyorsun.
Kuzu eti kullanıyoruz, koku olmaz.
Evet.
Ağır kokmaz.
Bir de kuyruk yağım var abi içinde.
Tabii. Kuzuyun komplesi var.
Ha, komplesini kullanıyorsun yani.
Komplesi.
Hı hı. Bir de ciğer kavurmam var.
Bu da Antep usulü. Sabah, evet, sabah kahvaltısında Antep'te yerler bunu.
Antep usulü ciğer kavurman değil mi? Hani bir de bildiğim kadarıyla Cihan abi yemekten önce veriliyor.
Tabii. Önce kebap attırır.
<laughs> ondan, ondan değil mi?
Önden, önden yarım kavurma ver der.
Bir, onun anlamı ne ya Cihan abi?
Yahut da bir dürüm kavurma ver der.
Niye öyle yapıyorlar?
Sabırsız insanlarımız kebap pişerken bir şeyleri atıştırmak istiyor.
Ha, beklemek istemiyor o yüzden.
Beklemek istemiyor.
Güzel. Değil mi? Antep'in insanı o zaman açlığa dayanamıyor ha.
Kesinlikle.
Ve ustanın lakabı açlara fısıldayan adam.
<laughs> Açlara fısıldayan adam güzelmiş.
Bu da organik kendi yapımız turşu, tamamen doğal.
Ha, bunlar el yapımı değil mi?
İki tane miydi hanım?
Ha.
Başka ne vardı?
Hemen siparişler de geliyor.
Abi pide istiyor mu? Pideyi bir göster.
Hemen burada yoğun bir telaş var arkadaşlar. Hemen siparişler gelir gelmez göndermeye çalışıyorsun.
Aynen, kesinlikle.
Buraya hemen bakıyorum böyle de Cihan abi ızgarayı da böyle tam sığdırmışsın. Kebapları hemen atıyorsun buraya.
Evet.
Bu şekilde.
Pide veriyorum sana. Tamam. Acı istiyor musun?
Hemen geldi.
Antep usulü tırnaklı pide.
Heh.
Kalındır.
Evet.
Lavaş değil, doyurucudur.
Aynen olması gereken bu değil mi abi zaten orijinali bu.
Olması gereken, olması gereken dürüm de bu.
Şu anda bunun fiyatı ne kadar abi?
Bu otuz lira şu anda dürümü.
otuz lira. Ciğer kavurma otuz lira. Ne geldi? Soğana geliyor.
Sumaklı soğan.
Bir de olmazsa olmazı herhalde kimyon değil mi abi?
Sumak.
De kimyon da yakışır.
Sumak ve kimyon.
Heh.
Acı olsun mu?
İki tane istiyorsun sen, paket mi? Turşu ister misin içine?
Cihan abi sabah kaçta geliyorsun, kaça kadar sürüyor abi yoğunluk?
Sabah yedi buçuk, saat dokuzda kavurmamız hazır.
Ciğerle başlıyorsun.
Evet. Öğleden sonra üçü geçirmesinler. Üçten sonra yokum.
üç, üçten sonra bir şey bulamazsın değil mi?
Bir şey bulamazsınız.
Evet.
on birde mangalımızı yakıyoruz.
Hı hı. üçe kadar devamlı koşturmaca sürüyor. üçten sonra herhalde bir şey bulmak zor.
Üçten sonra bir şey bulamazsınız bende.
Buyurun, hoş geldiniz.
Şimdi ben sana o güzel ellerinden bir ciğer bir de Adana kebap istiyorum abi.
Tamam.
Ciğer ne ciğeri pardon? Kuzu takım ciğeri, Antep yaprak kebabı.
Kuzu takım ciğeri. Acı istemiyorsun.
Takım. Karaciğer, akciğer, yürek, böbrek.
Takım ciğeri ablacığım. Hepsi.
Doğrudur.
Ciğer kavurma olduğu zaman tam takım oturuyor değil mi?
Tabii.
Bir de kapya biberi var mı abi seninkinin içinde?
Yok.
Kök biber atmıyorsun öyle mi?
Yazın.
Ha yazın.
Yazın. Şu anda sera olduğu için
Abi bunlar paket.
Ha kullanmıyorsun, doğru, mantıklı.
hiçbirinin tadı yok. O yüzden ee, şey bile kullanmam.
Aynen öyle, çok mantıklı, doğru.
Yani acı yeşil biber dahi kullanmam. Sera.
Her şey yerinde olacak diyorsun değil mi?
Lezzeti yok.
Zamanında olacak.
Kesinlikle zamanında.
Hı hı.
Artı domates. Ciğere domates koymam. Çünkü kavram yağı olduğu için dondurur, sulandırır.
Sulandırıyor abi, güzel olmaz. Yani. Şimdi ciğere biz otuz T L mi demiştik abi ciğer kavurmaya?
Evet.
Adana kebap veya tavuk
Adana kebabın yüz yirmi gram, yüzde yüz kuzu altmış lira.
altmış T L. Tavuk
Tavuk incik iki yüz gram otuz lira. Şey pardon kırk yaptık. kırk lira.
kırk T L mi?
Hı hı.
kırk T L. Tavuk da kırk T L. Güzel. Peki abi bize buranın bir açık adresini söyle ya.
Ablacığım
Biz neredeyiz? Birinci sanayideyiz. Gıda çarşısı burası ama neresi? Yani nasıl bulacaklar seni?
hayır. Burası Eşrefpaşa Hastanesi'nden girdiğim ışıklardan yolun tam bitiminde sarı minibüs.
Tamam. Tamam.
Karşılarına çıkıyor.
Hı hı. Ben şimdi girişte de evet.
Eşref Paşa ile e, Cenaze İşleri Müdürlüğü'nün tam arasından girdiği zaman yolun sonunda karşılarına çıkıyor.
Yolun sonunda. Sarı arabayı sana görmeleri mümkün. Ben girişte de sana gösteririm.
Aynen öyle. Aynen öyle. on yıldır buradayım, aynı noktada.
Ha, hep aynı noktadasın.
Aynı noktayım.
Güzel.
Cumartesi pazar hariç her gün buradayım.
İki tane sade ciğer alalım.
Cumartesi pazarda yoğun Cumartesi pazarda yoğunluk olmadığı için değil mi?
Cumartesi pazar hayır. Ciğeri yaptığım için evde hanımla beraber ciğer kavurmasını o zaman yapıyoruz.
He.
Yoksa yetiştiremem.
<laughs> Tamam.
Günlük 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 yüz kilo ciğer satıyorum burada
On daha verdim.
Tamam.
ki akşamları yetiştiremem.
Allah daha çok versin.
Allah razı olsun.
İki de eleman yetiştiriyorum şimdi yanıma.
He.
Yetişemiyoruz artık yapmaya.
Aynen.
Allah bereket versin.
İki tane sade. Ee, şey acı istemiyorsun.
şey
Benim kebabı ciğeri unutma, gözünü seveyim. Böyle Antep usulü bulmuşum, hayatta kaçırmam. Hayatta kaçırmam.
Yiyecek, yiyeceksin.
Bunu bir kere yiyen de bağımlılık yapıyor zaten.
Değil mi?
Devamlı değil mi çekmeye gelirsiniz böyle.
<laughs> İnşallah.
Fena şekilde bağımlılık yapar.
<laughs> İnşallah. Yo ama dediğin doğru abi. Ben yedim bak, ciğer kavurma yedim. Gerçekten muhteşem. Çok çok güzel. Ama Antepliler ağzının tadını biliyor. Bilmez olur mu?
Yani İzmirlileri bir şey demek istemiyorum ama benim damak tadıma uymuyor. Çarşıya indiğim zaman aç kalıyorum.
Değil mi? Şimdi sen oralara alışmışsın.
Hayır, bir de ben dünya mutfağı ustasıyım.
Evet.
Steak şefiyim ben.
Evet, çok güzel.
Buyur.
Hatta bir şey daha söyleyeyim size.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Nusret Çırağımdı. Etiler'de.
Ya nereden nereye değil mi?
Evet.
İşte nasip, her şey nasip.
Evet.
Şimdi abi bir dürümümü istiyorum senden, bir de kebabımı istiyorum.
Hemen sana, hemen sana bir,
O güzel ellerinden.
Tamam.
sana bir
O kebabın yağı boşa gitmesin bak.
bitmez.
Kebabın yağını istiyorum abi. Böyle Antep usulü ha.
Kebabın, kebap sulu sulu yenir.
Ha?
Kebabın kuruttuğun zaman lezzeti kalmaz.
Hiçbir anlamı yok değil mi?
Hiçbir anlamı kalmaz.
Aynen.
Lezzeti kalmaz. Kebap sulu sulu yenilecek. Ben ona akan suyuna kebabın etin gözyaşları diyorum.
Aynen aynen doğru.
Lezzet orada.
Doğru abi.
Kuruduğu zaman keçe gibi olur.
Aynen aynen öyle. Böyle yağlı olacak değil mi? Yağ böyle gitmeyecek boşa.
Yağ, yağı, yağı böyle hissettirecek.
Aynen abi. Ekmeği ısıttım güzelce.
Nasıldı? Biri acılı, biraz acılıydı.
Kimyon isterim abi.
Aynen.
Soğan ve kimyon isterim.
Acı seviyorsun galiba.
Azat abi yakma beni. Çünkü sen acıdan çok bahsettin.
Çok güzel bir acıdır. Kaliteli bir acıdır.
Hmm. Nereden geliyor senin?
Hindistan'dan geliyor.
E işte bak o çok acı olur.
Kendim çekiyorum makineden.
Şöyle soğanın domatesin hemen yanında böyle sumak deyip veriyorsun.
Aynen öyle. Domates girmez, bozar bunu.
Hı hı.
Domates atmıyorum. Yazın mevsiminde.
Aynen. Abi teşekkür ettim. Kebabımı da bekliyorum. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ettim. Afiyet şifa olsun.
Kebabımız yolda hazırlanıyor. Şimdi ben ciğer kavurmayı aldım. Şimdi müsaadenizle güzel bir tadım yapacağım. Böyle seyyar lezzetlerde, böyle seyyar mekanlarda yemek yemek çok farklı oluyor. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Farkındayım. Yani ben her videoda hemen hemen söylüyorum artık yeter diyeceksiniz ama ne diyorum? Her zaman lezzet sokakta arkadaşlar. Ara sokaklarda, sanayide, böyle minibüslerde. Bunlardan vazgeçmeyin. Çünkü her şey gördüğünüz gibi gözlerinizin önünde oluyor arkadaşlar. Müsaadenizle bismillah. Ben bunun lezzetine hiçbir şey demiyorum abi. Çünkü yabancı değilim, çok çok iyi biliyorum. Antepliler, Urfalılar ağzının tadını biliyor. Bir de böyle güzel bir Niğde kazısı söyledim yanında. Of, gözlerim açıldı ya.
Bu önü.
Baksana abi Allah aşkına ne olur bak.
Hı hı. Böyle bir Adana kebabı bulmuşum. Kaçırır mıyım? Vallahi bekledim bekledim ve en sonunda nasip oldu. Hadi bakalım. İlk ısırıkta zırh kebabı oldu. Bak inanın ki kuzu eti olduğu o kadar belli ki. Ya bunun orijinali bu. Evet. Et olsun da ne olursa olsun abi. Ben kuzu etini de yerim, dana etini de yerim. Severim de. Ama kuzu eti olduğu zaman kebap daha başka oluyor abi. Bambaşka oluyor. Baksana mis gibi. Ekmeği de şuraya bak. Kızarmış böyle kıpkırmızı. Hı-hı. Vallahi çok iyi. Çok beğendim. Vallahi çok çok güzel. Buna denilecek ve de yorum yapılacak hiçbir şey yok abi. Gelip denemen lazım, görmen lazım. Ondan sonra yorum yapman lazım. Damak tadım için söylüyorum. Ben beğendim abi. Gerçekten güzel. Benden bu kadar artık. Ben yemeğe devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bomba videolar geliyor. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hı-hı.